Onun yaptıklarına olan hayranlığını ise şöyle dile getirir dedikten sonra Hitler'in Masabaşı Sohbetleri kitabının 607. sayfasından aynen alıntılıyor Onur Atalay. Şunu söylüyor Hitler. Mustafa Kemal Atatürk'ün kendi din adamlarını bertaraf etmekteki hızı tarihin en kayda değer bölümlerinden biridir. Yani şimdi bunu ben söylemiyorum. Savcılar yanlış anlamasın. 5816'ya bizi sokmaya kalkışmasınlar. Tırnak içinde Hitler'in ağzından çıkan ifade. Doğruydu, değildi, Atatürk hocaları kesti, kesmedi. Bu bizim işimiz değil. Hitler'in iddiası öyle. Mustafa Kemal Atatürk'ün kendi din adamlarını bertaraf etmekteki hızı, yani bunu biraz basitleştirip halk diliyle ifade edecek olursak hocaları kesmekteki hızı tarihin en kayda değer bölümlerinden biridir. Onlardan 39 tanesini astı. Rakam Hitler'e ait. Gene biz bir şey demiyoruz. Diğerlerini dışarı attı. Ve şimdi İstanbul'daki Ayasofya bir müze. Evet. Ecdadın bir tabiri vardır. Şimdi anlaşıldı mı? Vehbi'nin kerrakesi derler. Yeni nesiller bunu bilmez, unutulmuş. Osmanlı Türkçesine ait tabirlerden bir tanesidir. Yaptığımız bu alıntı arkadaşlar bana bu tabiri hatırlattı. Hocalara olan yönelimi Atatürk'ün hocalarla ilgili işlemleri ve Ayasofya'yı cami olmaktan çıkartıp müze yapmış olması kendi ifadesiyle anlıyoruz ki Hitler'deki bu akıl almaz seviyelere ulaşmış Atatürk hayranlığının bütününü izah eden sebepler olmasa bile önemli kısmını belki de bilemiyoruz. İlk ikisini, en önemli ilk ikisini kendi ağzıyla izah eden sebepleri, hocalarla ilgili işlemleri ve işte Ayasofya'yı müze yapmış olması diyor. Ya da bilemiyorum, belki o işlemlerdeki radikal tavrına, yani böyle bir anda kesip giden, olayı bitiren, kopartan belki yaklaşımına, bu da bir ihtimal olarak akla gelmelidir. Bu hayranlığını dayandırıyor.